Merhaba arkadaşlar, ben Suna Hoca. Hiç zaman kaybetmeden sorularımıza bak başlayalım. Birinci sorumuz, en yüksek dereceli terimin katsayısı yani baş katsayımız birmiş. Dördüncü dereceden bir polinomumuz var. Polinomun kökleri birer tam sayı tam sayıdır demiş. Bu polinomun grafikte dik koordinat düzleminde eksenleri kestiği noktalara ait bazı parçalar aşağıda verilmiştir demiş. Buna göre polinomun katsayıları toplamı kaçtır? X eksenini dört noktasında kesmiş ve eksi üç noktasında kesmiş. Y eksenini de yetmiş ikide kesmiş. Şimdi polinomumuzun grafiğini çizmeye çalışalım. Eksi üçte kesmiş fakat şöyleymiş grafiğimiz. Sonra yetmiş ikide kesmiş ve sonra dörtte kesmiş. Yine dörtteki grafiğimiz şöyleymiş. İşaretleyelim. Eksi üçümüzü de yazdık. Şimdi polinomumuzu oluşturacağız ama öncelikle köklerini yazalım. x bir eşittir. Bir kökümüz eksi üç, ikinci kökümüz dört, üçüncü kökümüz şimdi ne demiş? Ee, dördüncü dereceden bir polinomun köklerinin birer tam sayı olduğu bilinmektedir. Dört tane kökümüz olmalı o zaman ve kökleri de birer tam sayıdır. Diğer kökleri bilmediğim için diğer köklere de harf verdim. Dördüncü derecedense dört tane kökü vardır polinomumuz. Şimdi Px polinomunu yazarsam Px eşittir. Yine en yüksek dereceli terimin katsayısı bir demiş. Yani baş katsayım bir çıkacak. Onu dikkate almayacağım. Şöyle polinomumuz x eksi birinci kökümüz çarpı x eksi ikinci kökümüz çarpı x eksi üçüncü kökümüz çarpı x eksi dördüncü kökümüz olacak. Ve katsayısı da bir dediği için buraya baş katsayı değeri vermeyeceğim. Şurayı da düzenleyelim. Eksi ile eksinin çarpımı artı olacak. Şöyle x artı üç olacak. Şimdi grafiğimize bakalım. Grafiği tamamlamak istiyorum. Şurada yetmiş ikiye kadar çıktığına göre bu grafik şu x e, eşittir eksi üçte aşağı inmişti. X eksenini kesmişti. Buradan geri dönüp yukarıya çıkması gerekiyor grafiğimizin. Yine yetmiş ikiden sonra şurada x eşittir dörtte x eksenini kesmesi için şuradan dörtten önce aşağıya inip x ekseninin altına inip geri dönmesi gerekiyor diyeceğiz. Bu arada polinomumuz x eksenini dört farklı noktada kesmiş olacak. Şurası dört, şurası eksi üç. Diğer köklerim A ve B de şurası A, şurası da B noktaları olsun. Y eksenini kestiği noktaya bakalım. Burada y'miz yetmiş iki, x'imiz kaç? Noktanın koordinatları sıfıra yetmiş iki olacak. Şimdi P polinomunda sıfır yetmiş iki noktasını yerine yazacağım. P sıfır eşittir. X yerine sıfır yazdım.
P sıfır eşittir sıfır artı üç çarpı sıfır eksi dört çarpı sıfır eksi A çarpı sıfır eksi B olacak. P sıfır kimdir? yetmiş iki olduğuna göre yetmiş iki eşittir üç çarpı eksi dört çarpı eksi A çarpı eksi B olacak. üç ile dördü çarparsam eksi on iki olacak. Çarpı eksi A ile eksi B'yi çarparsam artı A B yapacak. Şöyle yetmiş ikimizi de yazdık. Eksi on iki çarpım durumdadır. Diğer tarafa bölü geçerse A çarpı B değerleri eksi altı çıkacak. Bu arada A ve B noktalarımızın alabileceği değerleri de yazalım şuraya. Çarpımları da eksi altı olacak. A noktası eksi üçten büyük olduğuna göre e, ve ne demişti? Polinomumuzun kökleri tam sayıdır demişti. O halde A noktamız eksi iki olabilir veya eksi bir değerlerini alabilir. B noktası da sıfır ile dört arasında olduğu için ve yine tam sayı olması için bir, iki ve üç değerlerini alabilir diyeceğiz. Ve biz A çarpı B'yi eksi altı bulduğumuza göre şuradan A ile B'nin çarpımları eksi altı olan sadece A'nın eksi iki, B'nin üç olduğu değerler var. O halde A eşittir eksi iki ve B eşittir üçtür diyeceğiz. Şimdi bunları polinomumuzda yerine yazalım. Px eşittir x artı üç olacak. X eksi dört. A'yı kaç bulduk? Eksi iki bulduk. Şuraya A yerine eksi iki yazarsam eksi ile eksi çarpılacak. X artı iki olacak. Ve B'yi de üç bulduk. Burası da x eksi üç olacak. Bizden kimi istemişti? Bu polinomun katsayılar toplamını sormuştu. Katsayılar toplamını nasıl buluyorduk? X'e, x'e bir vererek Px polinomunun katsayılar toplamını buluyorduk. P bir eşittir bir artı üç çarpı bir eksi dört çarpı bir artı iki çarpı bir eksi üç olacak. Şurası dört çarpı eksi üç çarpı üç çarpı eksi ikiden artı altı, on sekiz, kırk, otuz iki daha yetmiş iki. Şöyle eksi üç ile eksi üç ile eksi ikinin çarpımı artı altı yapacak. üç keresi on sekiz yapacak. on sekizi de dört ile çarparsam yetmiş iki yapacak.
Yine çok güzel bir sorumuz var. Aşağıda tepe noktaları fx eşittir x kare parabolünden dönüştürülerek elde edilmiştir. Şuradaki parabollerimizi söylüyor. Buna göre üç tane öncülümüz var. Hangileri bu oluşturan parabollerden olabilir demiş. Şimdi öncelikle y eşittir x kare parabolümüzü, yani fx eşittir x kare parabolümüzün grafiğini çizdik. Tepe noktamız sıfıra sıfır. Şuradaki birinci parabolümüze bakalım arkadaşlar. Tepe noktamız bizim şuradaydı. bir, iki birim sola getirmişim parabolümü, sağa kaydırmışım. Yani f fonksiyonunda şöyle yazalım. iki birim sağa kaydırmışım. Parabolü iki birim sağa kaydırmak için ne yapıyorduk? X'ten iki birim çıkarıyorduk. Ne kadar çıkarırsam o kadar sağa kayardı. Ne kadar eklersem o kadar sola kayacaktı parabolümüz. iki birim sağa kaydırmışım. Sonra da tepe noktamı şuradaymış. Bir birim ne yapmışım? Yukarıya ötelemişim. O zaman f fonksiyonuna ne yapacağız? Y ekseninde hareket ettirdiysek f fonksiyonu yani sonuca ekleme çıkarma yapacağız. Bir birim yukarıya ötelediğime göre artı bir olacak. Şuradaki fonksiyonumuzun üzerine yazalım. Burası fx eksi iki artı bir fonksiyonumuzun grafiği. Şuradaki grafiğimize bakalım. Buradaki grafik bizim x kare parabolümüzün x eksenine göre simetriği alınmış halidir. Yani aşağıya ters çevirmişiz. O yüzden buradaki grafiğin denklemi ne olacak? Y eşittir eksi fx olacak. F fonksiyonunun eksilisinin grafiğidir diyeceğiz. Şimdi şuradaki grafiğe bakalım. Bizim parabolümüzün tepe noktası orijindeydi. Ne yapmışız? dört birim, bir, iki, üç, dört birim sola kaymışız. Sola kaymak ne demekti? F fonksiyonunda x'e dört ekle, eklersem dört birim fonksiyonumuz sola kayardı. dört birim sola kaydırdıktan sonra bir birimde fonksiyonumun tepe noktası ne yapmışım? Y ekseninde yukarıya ötelemişim. O yüzden artı bir şeklinde olacak üçüncü grafiğimin denklemi. Şimdi sorumuza geri dönelim. üç tane grafik oluşturulmuş. Oluşturulan bu parabollerden hangileri bu üç tane e, fonksiyonumuzun grafiği olabilir şeklinde sormuştu. Birinci öncülümüz eksi fx'in grafiği var. Doğrudur. İkinci öncülümüz x eksi iki artı birin grafiği var. Doğrudur. Üçüncü öncülümüz x artı dört eksi birin grafiği olacaktı. Bizde x artı dört artı birin grafiği var. Üçüncü öncülümüzün grafiği oluşturulmamıştır diyeceğiz. Sadece bir ve ikiyi alacağız ve D seçeneğini işaretleyeceğiz. Diğer sorumuza bakalım. Oldukça karmaşık gözüküyor. Fx fonksiyonunun kuralını vermiş. Fx eşittir sıfır denkleminin diskriminantı delta olmak üzere. Delta kimdi? B kare eksi dört A C'ydi.
Y eşittir iki a x artı b doğrusu parabole teğet olduğuna göre a için aşağıdakilerden hangisi doğrudur demiş. Parabolümüzün denklemini alalım. Y eşittir ax kare artı bx artı c. Burada doğrumuz y eşittir iki a x artı b olduğu için ortak çözüm yapıyorduk ya da yerine koyma metodu. Y yerine iki a x artı b yazacağız. Eşittir ax kare artı bx artı c olacak. Şimdi denklemimizde bir taraf sıfır kalsın. Artı iki a x diğer tarafa eşitliğin diğer tarafına eksi iki a x geçecek. Artı b de diğer tarafa eksi b geçecek. sıfır eşittir ax kare. Şimdi x'li terimlerimize bakalım. B var. E, bir de eksi iki a x var. X parantezine alırsam artı b eksi iki a x olacak. Artı c'miz var. Eksi b değerimiz var. Şimdi burada ikinci dereceden bir denklem elde ettik. Doğrumuz parabole teğet olduğu için bu denklemin çift katlı tek kökü vardır ya da olmalıdır diyeceğiz. Doğru parabole teğet olduğu için. Yani deltası ne olacak? Sıfırdır diyeceğiz. Şimdi deltamızı yapalım. Delta kimdir? B kare eksi dört A C idi. B değeri kimdir? X'in katsayısıydı. Şuraya B yazalım. Şurası C olacak. Şurası da A değerimiz. B kare eksi dört A C ne olacak? Delta eşittir. B değerimiz B eksi iki A'nın karesi olacak. Eksi dört çarpı A çarpı C değerimiz de C eksi B olacak. Ve deltamız ne olacaktı? Eşittir sıfır çıkmalıydı. Düzenleyelim şimdi. B'nin karesi yani birincinin karesi eksi birinci ile ikincinin çarpımının iki katından dört A B artı ikincinin karesi dört A kare. Şöyle eksi dört A'yı da paranteze dağıtalım. Eksi dört A C gelecek. Eksi dört A ile eksi B'yi çarparsam artı dört A B gelecek. Ve eşittir ne olacak? sıfır olacak. Şurada eksi dört A B ile artı dört A B gidecek. sıfır eşittir B kare artı dört A kare eksi dört A C kalacak. Bizden ne istemişti? Doğru parabole teğet ise A için aşağıdakilerden hangisi doğrudur demişti. Biz kimi arayacağız? A değerini arayacağız. Şurası kalsın. B kare eksi dört A C'miz var. Bu bize tanıdık geliyor diyeceğiz. Artı dört A kareyi sıfırın yanına alalım. Eksi dört A kare eşittir B kare eksi dört A C kalacak. Şurası kimdir arkadaşlar? Deltamız B kare eksi dört A C idi. Şu ifadenin yerine ne yazacağım? Delta yazacağım. Eksi dört A kare eşittir.
Delta diyeceğiz. Şimdi A'yı aradığımız için eksi dört çarpım durumdadır. Diğer tarafa nasıl geçecek? Bölü geçecek. Yani A kare eşittir eksi delta bölü dört olacak. İki tarafı kök içine alırsam A eşittir kök dışına e, eksi kök deltamız içeride kalacak. Şöyle eksi delta bölü dördümüz dışarıya artı iki olarak çıkacak veya A eşittir eksi deltamız yine kök içinde kalacak. Bölü dört dışarıya eksi iki çıkacağı için şurası ne olacak? Eksi olacak. Yani A değerimiz artı eksi kök içinde eksi delta, yani A değerimiz artı eksi kök içinde eksi delta bölü iki olacak ve B seçeneğini alacağız. Yine çok güzel bir soru. Aşağıda ön yüzünün kenarları C noktası tepe noktası olmak üzere parabol şeklinde bir çadır verilmiştir. Şurayı kastediyor. C noktamız da tepe noktamız. Çadırın ön yüzüne A F eşittir F E olacak biçimde kare şeklinde kapı yapılmıştır. Şu uzunluğumuz da F E uzunluğuna eşitmiş. A E uzunluğu on metre olduğuna göre içeride oluşan B C D F karesinin alanı kaç metre karedir demiş. Şimdi bu tür yeni nesil soru çözerken dik koordinat sistemimizi ya parabolümüzün başladığı noktaya orijin gelecek şekilde şöyle x y eksenimizi yerleştireceğiz. Veya y eksenimizi parabolümüzün tepe noktasından geçecek şekilde x y ekseni yerleştireceğiz. Ben bu soruda tepe noktasını e, tepe noktasından y ekseni geçecek şekilde dik koordinat sistemimizi yerleştirdim. Şöyle burası x eksenimiz, şu da y eksenimiz ve parabolümüzün tepe noktası ne olacak? Y ekseninin üzerinde olacak. A E uzunluğunu on birim vermiş ve A F eşittir. Şurası F noktası, A F eşittir A E verdiğine göre A noktası artık dik koordinat sistemimizde x, x ekseninde eksi beş noktasına denk gelecek ve E noktası da artı beş noktasına denk gelecek. Tamamı on birimdi. Şimdi parabolümüzün x eksenini kestiği noktaları biliyoruz. Yedek noktamız yok ama denklemimizi yine de yazalım. Fx eşittir k çarpı birinci kökümüz kaç? X bir eşittir eksi beş. İkinci kökümüz x iki eşittir artı beş dersek x eksi eksi beşten x artı beş gelecek. X eksi beşten x eksi beşimiz var. Fx eşittir ne olacak? K çarpı x kare eksi yirmi beş olacak.
Bizden içte kalan karesel bölgenin alanını istemişti. Şöyle düşüneceğiz. Karemizi köşegen çizelim. Diğer köşegenimiz de y ekseninde olduğu için B D köşegeni de x eksenine paralel olacak. Ve köşegenimizde şu parçaya A diyelim. Diğer parçam da A kadar olacak. Ve şu noktam da yine aşağısı A, üstteki köşegen parçamız A olduğu için y ekseninde iki A kadar olacak. D noktasından x eksenine bir dikme indiriyorum. Şu uzunluğum A kadar olduğu için şu yüksekliğim de A olacak. Şu uzunluğum A kadar olduğu için A, şu noktanın D ekseninin apsisi de ne olacak? A olacak. D noktasının apsisi A, ordinatı A olacak ve D noktası parabolümüzün üzerindedir diyeceğiz. Şimdi alanını aradığımız kareye bakalım. Şöyle bir kenar uzunluğu A, A, kırk beş, kırk beş, doksan üçgeni var burada. A, A, A kök iki kadar olacak. Bir kenarımız bizden karenin alanını istemişti. Bir kenarı A kök iki ise aradığımız alan A kök ikinin karesi olacak. Yani A kare iki A kare olacak. Şimdi parabolümüzün denklemine döneceğiz. D noktası A A noktası parabolümüzün üzerindedir. A A noktası denklemimizi sağlayacak ve şurada C noktası apsisi sıfır, ordinatı iki A olan nokta da yine parabolümüzün üzerindedir deyip yine parabolümüzün denklemini sağlayacak diyeceğiz. iki, buradan A değerini bulacağız. Şurada apsisimiz A, ordinatımız A. Öncelikle şu noktayı e, parabolde yerine yazalım. A eşittir K çarpı A kare eksi yirmi beş olacak. Diğer noktamız için ise apsisimiz sıfır, ordinatımız iki A'dır. Yine parabolde yerine yazalım. iki A eşittir K çarpı sıfır eksi yirmi beş olacak. iki A eşittir K çarpı eksi yirmi beş olacak. Şimdi şu ifadeyle şu ifadeyi alt alta yazıp taraf tarafa bölme yapacağım. A eşittir K çarpı A kare eksi yirmi beşimizi yazdık. İkinci denklemimiz buradaydı. Taraf tarafa bölersem A'lar gidecek. iki eşittir K'lar gidecek. Eksi yirmi beş bölü A kare eksi yirmi beş kalacak. Bana da şurada iki A kare lazımdı. Yani A kare değeri lazım. Şurada içler dışlar yapalım. iki ile A kareyi çarparsam iki A kare eksi iki ile yirmi beşi çarparsam elli yapacak. Eşittir eksi yirmi beş. Eksi elli de diğer tarafa artı elli geçecek. iki A kare eşittir Artı elliden yirmi beş çıkarsa yirmi beş kalacak. Biz zaten iki a karenin değerini aradığımız için eşittir ne diyeceğiz? yirmi beş diyeceğiz. Yani karemizin alanı yirmi beş birim kareymiş deyip C seçeneğini alacağız. iki de tünel köprü sorusu alalım ve bırakalım. Şimdi çocuklar için hazırlanan bir oyun alanının girişi f fonksiyonuyla modellenmiştir. Bir çocuğun bu alana girebilmesi için eğilmeden bu girişten geçebilmesi gerekiyor. Buna göre boyu aşağıdakilerden hangisi olan çocuk oyun alanına giremez demiş. Öncelikle parabolümüzün grafiğini çizelim. Tepe noktasının koordinatlarını bulalım. Tepe noktamız eksi b bölü iki a ile buluyorduk apsisini. Tepe noktamızın apsisi şöyle a eksi bir, b değerimiz de on iki. Eksi b bölü iki a'dan eksi on iki bölü şöyle iki çarpı eksi bir yapacak. Eksinin eksi bölümü pozitif olacak. Tepe noktamızın apsisi altı olacak. altıya f fonksiyonunda altı değerini yerine yazıp kaç çıktığına bakalım. Şöyle apsisimiz altı. Y değerimizi bulalım. F altı eşittir eksi altının karesi artı on iki çarpı altı artı yirmiden f altı eşittir eksi otuz altı artı yetmiş iki artı yirmi yapacak. Şurası artı otuz altı yapar. Artı yirmimiz var. F altı eşittir elli altı yapacak. Şöyle tepe noktamızın ordinatı da elli altı olacak ve kollarımız aşağıya doğru olacak. Şimdi bundan sonra fonksiyonumuzun x eksenini kestiği noktaları bulabiliriz ama bize lazım olmayacak. Bize şu lazımdı. Şurada f fonksiyonunun şuradaki yüksekliği lazımdı ki şu yüksekliğimiz ne çıktı? Tepe noktamızın yani f fonksiyonumuzun en büyük değeri aldığı yerdeki ordinatımız elli altı çıktı. Demek ki şu mesafe elli altı birimmiş. yetmiş birim de şurada bir düzlük var. Şöyle çizelim. Burası da yetmiş birim. Toplam yüz yirmi altı birim yüksekliğinde bir kapı girişimiz var. O halde boyu yüz yirmi altıdan büyük olan çocuklar bu kapıdan eğilmeden giremeyecekler. A seçeneğini eledik, B seçeneğini, C seçeneğini ve D seçeneğini eledik. E seçeneğinde yüz otuz santimlik bir çocuğumuz olduğu için oyun alanına ne yapmayacak? Giremeyecek diyeceğiz. Son olarak bir tünel sorusu alalım. Aşağıda kendisini ayıran şeritten dışarı çıkmayan bir kamyon gösterilmiştir. Kamyonun geçtiği parabol biçimdeki tünelin taban genişliği sekiz metre, yüksekliği dört metredir ve kamyonun kendi genişliği iki metredir demiş. Kamyon kendisi için ayrılmış şeridin dışına çıkmadan tünelden geçtiğine göre kamyonun yerden yüksekliği h için aşağıdakilerden hangisi doğrudur demiş. Şimdi burası tünelimiz olsun. Şöyle Şurası da orta noktamız olsun. Şurası dört metre, şurası da dört metre. Yüksekliğimiz de dört metre. Yeni nesil soru çözerken arkadaşlar orijin noktasını ya parabolümüzün şurada x eksenini kestiği noktaya yerleştiririz. Şurası y, şurası x eksenimiz olur veya orijini parabolümüzün orta noktasına yani tepe noktasına y ekseni denk gelecek şekilde yerleştiririz. Ben bu soru için y eksenini şuraya aldım. Çözümü daha kolay olacak. Şurası y ekseni olsun ve parabolümüzün tepe noktasının ordinatı kaç olacak? dört olacak. Apsini, apsisi de sıfır olacak. Biz şu parabolümüzün tepe noktasını biliyoruz. sıfıra dört. Yedek noktamız var. Şurası dört olacak. Şurası da eksi dört noktası olacak. Yedek nokta şuraya alalım. X'i dört, y'si sıfır. Parabolümüzün denklemini yazabiliyoruz. Öncelikle onu yazalım. Fx eşittir k çarpı tepe noktamızı bildiğimiz zaman ne yapıyorduk? Şu x, şu da y. X eksi apsisin karesi artı dört birim parabolümüzün tepe noktası yukarıya ötelendiği için artı dört diyorduk. Yani fx eşittir k çarpı x, e, şuradaki sıfırın değeri yok. X kare artı dört olacak. Şurada yedek noktamızı da yerine yazalım. K değerimizi de bulalım. X'imiz dört, y'miz sıfır. sıfır eşittir dört çarpı k çarpı dördün karesi artı dört olacak. Artı dört eşitliğin diğer tarafına eksi geçecek. Eşittir dördün karesi de on altı k yapacak. on altı da bölü geçecek. K eşittir eksi bir bölü dört çıkacak. Şimdi f fonksiyonumuzu yeniden yazalım. Fx eşittir k çarpı x kareydi artı dört vardı. K'yı eksi bir bölü dört bulduk. X kare artı dört olacak. Şimdi kamyonumuza gelelim. Kamyonumuz şuradan geçsin. Genişliği iki metreydi. Şu uzunluk dört metre. Veya orta şerit olsun. Şurayı orta şerit gibi görelim. Biraz daha orta şerite yaklaştığında kamyonumuz yüksekliği ne olacak arkadaşlar? Daha çok artacak. Ben neyi yoklayacağım? Ki kamyonumuz kendi şeridinin dışına çıkmayacak. Yani bu tarafa geçmeyecek. Ben neyi yoklayacağım? Kamyonumuzun boyu en çok kaç olabilir? Ona bakacağım. Kamyonumuzun boyunun en çok olması için onu orta şeride en yakın noktadan geçireceğiz. Şöyle burası sıfır, genişliği kamyonun iki metreydi. iki metre öteden geçecek. Şöyle geçireceğiz kamyonumuzu ve şu noktanın apsisi iki, ordinatı da parabolün üzerinde olduğunda, olduğundan f fonksiyonunda x yerine iki yazarsam ordinatını bulacağım. Şurası f iki noktası olacak ve biz yüksekliğine h demiştik kamyonumuzun, yani h eşittir f iki olacak. Şimdi f ikinin en çok kaç olabileceğine bakacağız. F fonksiyonunda x yerine iki yazalım. f iki eşittir eksi bir bölü dört çarpı ikinin karesi artı dörtten h eşittir f iki, o da eşittir. En çok kaç olabiliyormuş?
üç olabiliyormuş diyeceğiz. Yalnız şu nokta parabolün üzerinde olduğu için kamyonumuzun yüksekliği üç metre olursa kamyonumuz köprüye çarpacağından geçemeyecek. O yüzden kamyonumuzun yüksekliğini ne kabul edeceğiz? üçten biraz daha küçük olmalıdır diyeceğiz ve C seçeneğini alacağız.